Evet, kafayı eğmeden koş. Toparlan. Arka bacağı kır öne doğru. Çek kendini. Yanda. Evet, şöyle. Aç şimdi bacağını ısınmana göre. Sağa sola git gel. Evet, tekrar buradan parkur başına. Burada da aynı şekilde topunu yandan yavaş gönderiyor. Öbürü de çık zıpla. Zıplamaydı ya. İkinci sıçramdan geçtikten sonra çıkabilirsin. Bir kere gönderip arkasından koşmak yok. Çek. Evet, Elif gol olsun.
Vanspor'da gelmeden önce farklı kulüplerde oynuyorduk. Bu kadar profesyonel kulüplerde değil. Vanspor'a geldik, şu an çok iyiyiz. Gördüğünüz gibi antrenmanlarımız çok iyi gidiyor. Vanspor'da yani umudumuz var. Birçok başarılara imza atacağız ki bunu biz de Vanspor forması altında yapacağız bunu. Formayı terleterek, elimizden gelen en fazlasını yaparak yapacağız bunu.
Vanspor gibi köklü bir kulüple çalışmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Vanspor'da büyük başarılara imza atacağımıza inanıyorum.
Şu an çok iyi bir takımdayım. Daha iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. İki, üçüncü ligden başlıyoruz. İkinci lige kadar yükselmeyi düşünüyoruz. Hedeflerimiz birinci lige kadar gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah birinci lige kadar gideriz. Buradan Mehmet Avcı Başkanımız ve yöneticilerimize buradan teşekkür ederiz verdikleri destekten dolayı.
Vanspor sadece erkek futboluyla şu an faaliyetlerini sürdürüyor. Ama bizler de kadın futbolunun oluşumu için bayağı yönetim kurulu olarak ciddi bir girişimde bulunduk.
Arka bacağı kır öne doğru.
Süreci tamamlamış olduk. Futbolcularımızın, kadın futbolcularımızın lisanslarını tamamladık. Artık Vanspor bundan sonraki süreçte kadın futbol takımıyla birlikte spor faaliyetlerini sürdürmüş olacak profesyonel olarak.
Bizler bu girişimi başlatırken Vanspor Yönetim Kurulu olarak kadınlara pozitif bir ayrımcılık tanımamız gerektiğini, çünkü Türkiye'de kırk bir milyon kadın yaşıyor ve Türkiye'nin yarısı, neredeyse yarısı kadınlardan oluşuyor ve futbolda ve spor faaliyetlerinde ikinci planda kalması hiçbir şekilde gönlümüz razı olmuyor. Burada hem bölge için, Van için böyle bir girişimin olması başarılı olacak, kadın futbolcular çok ciddi bir örnek olacak ve bundan sonraki süreçte de bölgede, çevrede de önemli düzeyde örnek bir model olacaktır. Bizler yönetim kurulu olarak bunu bir toplumsal sorumluluk olarak kendi üzerimizde bir misyon edindik ve bu misyonu da bir vizyona dönüştürerek önümüzdeki süreçte artık profesyonel ligde kadın futbol takımını hayata geçirmiş oluyoruz. Kadın futbolcuların Vanspor çatısı altında çok rahat bir şekilde bütün faaliyetlerini gerçekleştirebileceği, antrenmanlarını rahat yapabileceği ve çok önemli teknik heyetten önemli destek alarak artık ligde önemli bir başarıyı ortaya koyacaklardır.